Kütahya Valisi Şerif Yılmaz, bugün üzerinde özgürce yaşanan kutsal toprakların maddi bedeller ödenerek değil, şehitlerin ve gazilerin kahramanca mücadeleleri sayesinde vatanlaştığını bildirdi. Yılmaz, 19 Eylül Gaziler Günü dolayısıyla yaptığı açıklamada Türk vatanının bölünmez bütünlüğü, milli birlik ve beraberliği uğruna canlarını seve seve feda etmeyi göze alarak gazilik onuruna erişen vefakar ve fedakar gazilerin gurur gününü kutlamanın mutluluğunu yaşadıklarını belirtti. Milletin hürriyet ve istiklal benim karakterimdir diyerek milli mücadeleyi başlatan devletin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ü, vatanı için mücadele eden şehitleri ve gazileri her zaman saygıyla andığını vurgulayan Yılmaz, bugün üzerinde özgürce yaşadığımız bu kutsal topraklar maddi bedeller ödenerek değil, şehitlerimizin ve gazilerimizin kahramanca mücadeleleri sayesinde vatanlaşmıştır. Unutulmamalıdır ki tarihimizin en görkemli medeniyeti Ertuğrul Gazi, Osman Gazi, Orhan Gazi gibi gazilerin attığı temeller üzerinde yükselmiştir. Aynı şekilde Cumhuriyetimiz, Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Gazi ünvanıyla onurlandırılan Mustafa Kemal Atatürk tarafından kurulmuştur. Bu bakımdan şehitlerimizin ve gazilerimizin emaneti olan bu mukaddes toprakları ilelebet muhafaza etmek, ay yıldızlı bayrağımızı bu topraklar üzerinde ilelebet özgürce dalgalandırmak, medeniyetimizi daha da ileri seviyelere yükseltmek, şehit yakınlarına ve gazilerimize sahip çıkmak da hepimiz için milli bir vazife olmalıdır. Devletimiz gazilerimize en iyi imkanların sunulmasına büyük önem vermektedir. Gazilerimizin kendilerine olan güvenlerini ve inançlarını kaybetmeden hayatlarını layık oldukları şartlar altında sürdürebilmeleri için herkes duyarlılıkla hareket etmektedir. Şehitlerimizin ailelerine ve gazilerimize devletin bütün kademelerinde daima sahip çıkılmakta, sorunlarının çözümü için üstün bir gayret gösterilmektedir. Türk milleti bağımsızlık tutkusu, vatanına ve milli değerlerine gönülden bağlılığı gibi nitelikleriyle tarihi boyunca vatan toprağını canından üstün tutmuş, varlığına yönelen tehditlere, her türlü güçlüğe göğüs gererek kararlılıkla karşı koymuştur. Yüce Atatürk önderliğinde yürütülen Kurtuluş Savaşı, ulusumuzun kuşaktan kuşağa aktarılan bu kararlılığın göstergesi olarak tarihteki yerini almıştır. Kurtuluş Savaşı'nın ardından kurulan Cumhuriyetimiz, Yüce Atatürk başta olmak üzere vatan sevgisiyle yaşamını ülkesine adayan kahramanlarımızın, şehitlerimizin ve gazilerimizin bizlere emanetidir. Bu güzel vatanı Türk ulusuna armağan eden, başta Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere silah arkadaşlarını, aziz şehitlerimizi ve ebediye intikal eden gazilerimizi rahmetle anıyor, hayatta olan gazilerimize minnet ve şükranlarımı sunuyorum dedi.